Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şükrü. Bugün sizlerle Minecraft'ın Survival serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bundan sonra Minecraft Survival serisi gelecek. Ee, başlayalım. Bonus chest'i açık yapıyorum ben. Yani başlangıçta eşya veriyor, iyi oluyor o yüzden. Ben ağaç keselim. Sonra bir ee, şey yapalım. Tahta falan madenden taş falan toplayalım, oradan ocak bilmem ne bilmem ne. Hemen şöyle ağaçları kesmeye başlayalım. Arkadaşlar videolar on, on dakika veya on, on iki, on on beş dakika arasında sürecektir. En fazla on beş dakika. E, fazla sıkmak istemiyorum nedeni. Çok da kısa olmasını istemiyorum. Huh. Arkadaşlar az önce bir tane Skywars videosu çektim. Onda da e, çekememişim. Başlatma tuşuna basamamışım. Yanlış bir şey olmuştu. Öyle bir şeyler olmuş. Haydi bakalım. Şimdi bunları buradan ne yapabiliriz şimdi? Çubuğumuz varmış. Ha, tamam. Burada kalsın. Biz de böyle aşağı doğru inelim. Şu oyun sesini açalım biraz. Blokları da açalım. Böyle iyi galiba. Biraz daha kısalım. Evet. Ağaç akıl taşıyla başladık. Tamam, artık yanlarıdır. İlk başta tahta kazmayı bitireyim. Taş kazmayı hemen harcamak istemiyorum. sekiz, dokuz, on. Bize bir yirmi tane taş yeter. Yeter. Umarım yeter. Ha bir dakika. Bu arada zorluk barışçılda kalmış. Kolay alalım şöyle. Çünkü barışçıl alınca zevksiz oluyor, eğlenceli olmuyor. Hop hop hop. Şimdi bir tane chest yapalım. Ha, sandık zaten. Neyse. İki tane olur. Ocağımızda shop shift'e basıp koyalım, tamam. Şimdi buradan ısıtacak bir şeyimiz yok. Şu ikisini de koyalım. Bir tane balta yapalım. Taştan.
Ben uğraşmak istemiyorum tahta baltayla. Hemen taşla kazıyım böyle. Haydi bakalım. yirmi dokuz tane olmuş ağacımız. Kaç tane oldu bak bakalım odunumuz? kırk tane, güzel. Bu da bayağı ağaç var. Ben buraya yerleşirim. Şimdi şu yaprakları da bir kıralım. Şu alanı bir açalım. Küçük böyle bir tane ev yapalım. İleriki bölümlerde evi güzelleştiririz. Aa yok, burada maden vardı bizim. Şu elmayı alalım. Tamam, buraya yapalım evi. Şu, şunları bir keselim. Arkadaşlar şu bitkileri alıyorum. Ağaç kalması değil de hani böyle odun falan olmadığında onları koyduğunda da ısınıyor ya, çalı çırpı falan filan. Tamam. Kes şunları da. Instant Tree diye bir mod var böyle. E, ağacın en altını kesiyordu, o muydu ya? Evet, Instant Tree galiba. Ağacın en altını kesince hepsi geliyor. O şeyde de vardı o. X'te de vardı. Şimdi hepsini yapmayalım. otuz tane, tamam. Şunlarla şöyle alalım. Attık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya da bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya da bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir dakika, eksik oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Neyse yedi olsun hadi bura. Hop böyle. Bir tam buraya da bir tane kapı koyarız. Şu elmaları da toplayalım. Acıkırsak yeriz.
altı tane elmamız oldu bu arada, güzel. Şunları top sonra toplarız. Hemen bir tane kapı yapalım. Arkadaşlar bir yedi ikide oynadığım için şey, yani kapı yaptığında tekli geliyor. Öbür sürümlerde bir sekizde falan üç tane kapı geliyor. Daha değişik şeyler de gelecek. Yani sadece Survival serisiyle kalmayacak. Ev bayağı küçük oldu. Neyse. İleriki bölümlerde bu evi güzelleştiririz. Şimdi geceye küçük bir evimiz olsun yeter. Güzel. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Tamam. Kumumuza, şimdi e, eşyalarımızı taşıyalım. Küçük bir evimiz oldu. Chest. Burada yatağı koyarız. Tamam. Şimdilik güzel. Şunları atalım. Şimdi evin çatısını yapacağız. Haydi bakalım. Şey, merdiven bloğu olsaydı da onu da şey yapardık. Neydi onun ismi? İşte bir şey. Şimdi biz ne yapabiliriz başka? Hmm, şey yapalım. Ne yapalım? Hmm, kürek yapalım bir tane. Kum falan toplarız. Hop, çubuğumuzu alalım. Şunu şöyle, şunu da şöyle alalım bir tane taş kürek. Sonra ağaç toplamaya biraz daha devam edelim. Çünkü toprakta yaşamak, yani toprak, alt toprak hoş gözükmüyor. Altı tahta olursa daha iyi olur. Bir dakika, aklıma güzel fikir geldi. Şimdi şu beyaz tahtalardan keseceğim. Yeri beyaz şeyle yapacağım. Beyaz tahtayla. Hadi bakalım. <clears throat> Ee, inşallah sesim güzel geliyordur. Mikrofonda sorun yoktur yani.
İşte böyle güzelce. Böyle güzel gözüktü ya. Tamam. Şimdi şey yapalım. Küreğimizi alalım. Buraya bir spawn point. Tamam. Ölünce buradan doğalım. Akşam oluyor. Akşam oluyor, akşam oluyor, eyvah. Ne yapacağız? Kürek şuradan. Umut'tan toplayalım hemen. Hop, on bir tane şey. Yeter herhalde kum. Cam yaparız. Eve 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 zombiler gelecek. Şunları da toplayalım. Yakarız çalı çırpı. Eve girelim. on dakika olmuş arkadaşlar video. Koyalım. Hmm. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Bay bay.